Yani bu adam coast to coast bu kadar çok koşarsa, yani Carsen Edwards gibi, Scottie Wilbekin gibi, işte Bjelica gibi, Guduric gibi tehdit, yani sana alan açacak oyuncularla birlikte yani Motley çok durdurulmaz bir oyuncu olabilir. Hocam Clyburn bildiğimiz Clyburn gibi ama Clyburn'un ben hiçbir zaman zaten sezona iyi girdiğini hatırlamıyorum. Ben böyle bir şey hiç görmedim FIBA tarafından. Hayatım boyunca görmedim. Olmayacağını da biliyordum. Yani ne kamera şeye çıktı ne başka bir şey çıktı ama bunun olduğunu herkes de biliyor zaten. İstasyon YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi basketbol içeriğimiz olan Atış Serbest'te karşınızdayım. Ve yine her zaman olacağı gibi yanımda Kubilay Hocam var. Kubilay'cım nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyi değilim açıkçası. Çünkü sevdiceğim çok uzun zamandır buralarda yok. Buradan da üniversite döneminde farklı şehirde yaşayan, üniversite arasında yaz tatilinde sıkıntılar yaşayan, özlem, uzak mesafe yaşayan dostlara da selam olsun. Ama en çok kimlere selam olsun? Bizim abonemiz iki bin doksan kişiye, şu an iki bin doksan diye hatırlıyorum. En çok da onlara selam olsun. Eğer siz de bizi çok mutlu etmek istiyorsanız o iki bin doksan kişi gibi videoya abone olup kanalımızı, videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi çok çok mutlu edersiniz deyip şöyle bir doğal bir geçiş yapayım dedim hocam. Ne diyorsun?
Hocam Slow F M gibi açtın kanalı. Şimdi hafiften basketbol tarafına geçelim. Eurobasket oynanıyor ama bir yandan da hazırlık turnuvaları var. Tabii takımların koçu yok. Bazı kilit oyuncuları yok ama en azından birkaç tane fikir edindik. Bugün onları konuşacağız genel olarak. İlk olarak başlayayım. Fenerbahçe Beko bir hazırlık turnuvasında şampiyon oldu. Hem Fe-, hem Beşiktaş'ı hem de Anadolu Efes'i yenmeyi başardılar. Nasıl buldun takımın o performansını? Genel olarak diğer takımları değerlendirebilirsin.
Ya şöyle dediğin gibi tabii Eurobasket olduğu için bazı hatta takımın en kilit oyuncuları genellikle yok kadrolarda. Ama Fenerbahçe Beko bence bu konuda biraz şanslı. Çünkü e, aslında hem şanslı hem şanslı. Sonuçta koçları yok başında. Ama şöyle artı yönleri oldu bence Eurobasket'te Fenerbahçe Beko'nun. Bir, hem Edwards hem Motley, işte ne bileyim Mete Can'ı olsun. Bunların hiçbiri gitmedi. Ee, yani takıma yeni gelecek Wilbekin de yine aynı şekilde gitmedi. E, takıma yeni eklenen oyuncuların çoğu beraber kamp yapıyorlar. İşte Nigel Hayes de yine aynı şekilde takımın kadrosundaydı. Yani aslında kadroya baktığımızda yeni transferlerin çoğu neredeyse hep kadrodaydı. Bir tek işte Calathes yok. Calathes de zaten koçla birlikte hocam. Orada da bir kimya durumu var. O yüzden ben bu hazırlık dönemi bakımından Fenerbahçe'yi biraz şanslı buluyorum. Aynı zamanda da Bjelica sakatlığı vardı biraz biliyorsun. Eurobasket'te de oynasaydı eğer çok daha sıkıntı olabilirdi. Neyse ki Eurobasket'e gitmedi. Fenerbahçe'ye bence oradan da sevindirici bir haber geldi. Fenerbahçe'ye bundan sonra en sevindirecek iki haber olabilir. Sırbistan ve Yunanistan'ın olabildiğince erken bir şekilde elenmesi diyebilirim. Ama Anadolu Efes tarafı çok öyle değil. Anadolu Efes'te hem Larkin hem Micic yok. Zaten takımın yüzde doksanı koç yok. E bir de üstüne Larkin biliyorsun ki çok sıcak bir haber aldık videodan önce. Larkin elindeki sakatlıktan dolayı ameliyat olacağını öğrendik. Ya elinden Ve yırtık diyorlar. Tendonlarda yırtık diyorlar. Ya bu demek oluyor ki sezon başını bir yere kaçıracak demek oluyor Larkin. Ki Larkin zaten çok geç ritim bulan oyunculardan biri. Genelde bilirsin sezon başını biraz geç açar hocam. Yani tempoyu biraz vitesi düşük tutar. E Micic de çok yorgun gelecek anladığımız kadarıyla Eurobasket'ten. E Polonara devam ediyor. Hala orada takımla hiçbir bağlantısı olmadan. Koç hala orada. O yüzden Efes için çok da verimli geçmiyor Eurobasket. Tek onlar için olumlu şey belki de Zizic'in sürpriz bir şekilde kadroya alınmaması diyebiliriz Hırvatistan bakımından. En azından Clyburn'le Zizic zaten Darüşşafaka'da da daha önce beraberlerdi biliyorsun. Orada biraz biraz takımla ısınmaya çalışıyorlar diyebilirim.
Hocam tabii yeni transferler, Zizic'ten bahsettik. Fenerbahçe tarafında Carsen Edwards galiba etkilemiş izleyicilerimizi. Evet. Yorumlar gördüm ben. Hocam bu Carsen Edwards dediğin gibi çıkarsa şampi yazabilir miyiz vesaire demiş. Bu yeni transferleri nasıl buldun peki?
Ya şimdi bence hem Efes tarafından hem Fenerbahçe tarafından değerlendirmek gerekirse ya bir kere Carsen Edwards ve Motley'i bence ayırmamız gerekiyor. Ya Carsen Edwards bir kere hocam bir ilk oyuncunun ve skorer bir oyuncunun. Sonuçta skorer bir oyuncu, biz en başta da ne demiştik? Bu takımda bir tane top var. O yüzden o takımı, e, o topları güzel bir şekilde dağılması için ya da hani biraz da bu biraz racondur ya, yani o ağırlığı hissetmesi lazım yani diğer oyuncuların ona pas vermesi için. Hocam ilk maçında çıkıyorsun, e, on birde on üçlük mü ne atıyorsun? Yani bundan daha iyi bir başlangıç ne olabilir? Yani Beşiktaş'a karşı zaten Carsen Edwards leblebi gibi şut soktu gerçekten. O yüzden bir takımın hem ona karşı güvenini hem de onun kendi özgüveni açısından bu çok değerliydi. Fenerbahçe e, Efes karşısında da yine gayet iyiydi. Bence Edwards tabii ki herkesi etkiledi ve zaten potansiyelinden çok bahsetmiştik. Ancak bence Motley şu ana kadar hazırlık kampının daha iyi oyuncusu, yani en iyi oyuncusu bence her iki tarafa da baktığımızda. Ya çünkü Motley inanılmaz mobil ve bir tane video attım sana, hatırlıyor musun Kubilay Hocam? Yani rebound alıyor, direkt koşuyor, driblingi kendisi yapıyor, diğer potada bırakıyor. Ondan sonra diğer de rebound'u alıyor, driblingle devam ediyor, kısayla köşeye forvet oynuyor, tekrar kendisi alıyor, yine kendisi bitiriyor. Yani bu adam coast to coast bu kadar çok koşarsa, yani Carsen Edwards gibi, Scottie Wilbekin gibi, işte Bjelica gibi, Guduric gibi tehdit, yani sana alan açacak oyuncularla birlikte yani Motley çok durdurulmaz bir oyuncu olabilir. Bir de Eurobasket'te bence Fenerbahçelileri en çok sevindirecek e, gelişmelerden biri de bence Calathes çok formda. Yani Eurobasket maçlarına ikimiz de bakıyoruz biliyorsun. Yani Calathes'in sen performansını nasıl buldun şu ana kadar?
Hocam tam bir organizasyon adamı.
Çok iyi pas atıyor.
Aynen öyle. Yani Yunanistan'ı akıtıyor diyebiliriz.
Asist yapıyor herhalde. Günümüzde galiba yorumculuk böyle oluyor.
Hocam Calathes'in öne çıkan yönü asist yapması.
<laughs> Ya şaka bir yana Calathes bana çok formda geldi. Yani o Barcelona'nın Barcelona'yken tabii ki bu biraz ortamla beraber özgüvenin de etkileniyor da. Yani Panathinaikos'ta, Panathinaikos'tayken Calathes neredeyse M V P'lik yarışında olan bir oyuncuydu. Barcelona'dayken biraz kara bulutlar üstüne çökmüş. Evet, artık hücum tehdidi çok sınırlı hocam. Sen de görüyorsundur onu. Yani baba diyor ki bana attırtmayın diyor. Ama yani o kadar iyi paslar atıyor ki yani Giannis'i, işte diğer kardeşi Kostas'ı, işte köşede Tyler Dorsey'i inanılmaz şekilde besliyor. Ya ben şöyle bir tweet de attım, bilmem gördün mü? Calathes Motley ile beraber pick and roll oynuyor. Yanında Carsen Edwards var. üç numarada Guduric var. dört numarada Bjelica var. Şimdi burada sen rakip takım olduğunu bir hissetsene hocam, bir düşünsene Kubilay. Yani neyi riske edeceksin? Nereyi kapatacaksın yani? Herhangi bu şütörlerden herhangi birine zaten bir saniye boşluk verdiğin an geçmiş olsun. E Motley'i sen geniş alanda nasıl tutacak bu Avrupa uzunları? Bu mobiliteyle birlikte. E Calathes zaten biliyorsun ki inceci hocam. İstediği her şekilde onu oynatabilir. O yüzden e, bayağı heyecanlandırıcı bir e, bir beş durumu mevcut. Scottie Wilbekin şu an Calathes yok diye sanki biraz oyun kurucu, top dağıtma görevlerini üstüne almış gibi. Ben biraz da aslında bu rolü kullanacağını düşünüyorum. Çünkü saf atıcı olmasına gerek yok bence Fenerbahçe Beko'da. Yani hem Edwards var hem Guduric'in var. Yani orada aslında atıcıların var senin gayet. O yüzden onun biraz daha combo şeklinde hem biraz daha playmaker, oyun kuru, oyun kurulumuna yardımcı olmasını bekliyorum. Ki zaten hazırlık turnuvasında da en çok asist yapan oyuncu oldu. Efes'e de çok ufak değinirsek. Hocam Clyburn bildiğimiz Clyburn gibi ama Clyburn'un ben hiçbir zaman zaten sezona iyi girdiğini hatırlamıyorum. Ama yine çok eksik Efes kadrosu bile gayet bir şekilde maçta kalmaya başladı. Bizim U on sekizde izlediğimiz Karahan'ı almış Efes. Yani onu kullandılar zaten, turnuvada da kullandılar. Ee, bir başka daha öncenin süper yıldız olması beklenen ama olamayan maalesef Ömercan İlyasoğlu e, yine deneniyor. Efes gençlere de orada bir deneme şansı verdi. Çünkü rotasyonun çoğu olmadığı için şu an. Efes'te de ben çok değişen bir şey olacağını zannetmiyorum. Sadece Larkin'in durumu acaba ne olacak? Onu çok da merak ediyorum açıkçası.
Hocam şimdi Eurobasket devam ediyor. Basketbol Süper Ligi'nden de forma giyenler var. Onları nasıl buluyorsun genel olarak?
Hocam buradan bir D-Bost'a bir selam çakalım önce. Ee, D-Bost yani durdu durdu. E, tam bu Türkiye-Gürcistan geriliminin ardından Gürcistan'ın Eurobasket hayallerini bitirdi. Yani Bulgaristan öyle bir sürpriz yaptı ki Gürcistan'a. Gürcistan kendi evinde zaten kendi evinde olmasa bile bu gruptan kesin olarak çıkması beklenen bir takımken bir anda e, D-Bost'a tutuldular. Ve D-Bost on üçlük mü? dokuz üçlük. dokuz üçlük attı galiba ve bu dokuz üçlük yanlış hatırlamıyorsam Eurobasket rekoruna ya, ya bir eksik ya da eşit hocam. Yani öyle bir performans geldi D-Bost'tan. Zaten maç sonunda da şey dedi. Yani ben kişisel algıladım.
<laughs> Yani bu Türkiye muhabbetlerinden sonra farklı bir motivasyonla oynadım ki Galatasaray'dan da gerekli aramalar yapılmış hocam maçtan önce. Onu da söyledi. Yani beni aradılar ettiler diye. O yüzden D-Boss'ta bir selamımızı çakalım diyorum ben sana. Polonara çok fazla derecede ilk beşte süre bulamıyor. Ama Polonara bana çok hazır gibi geldi fiziksel olarak. Bakalım onlar da şimdi son on altı Sırbistan'la oynayacaklar. O, yani Polonara çok erken bir dönüş yapabilir hocam. Yani Sırbistan'a karşı biraz işleri zor gibi duruyor. Zaten bir an önce de dönsün. Şu milli takım işleri biraz bizi uzaklaştırıyor. Çok sevmiyoruz bu işleri biliyorsun ki. Yani artık Euroleague'imiz başlasın diye düşünüyorum ki zaten bu FIBA'da biraz bizi küstürdü. Yani yirmi iki saniye bir şeyler oluyor. Adam son, maçın sonucunu etkilemez diyor. İşte ne bileyim e, teknik faalde hocam bir tane eksik serbest atış atıyor. Maç iki uzatmaya gidiyor. altmış dakika içerisinde e, şey itiraz etmediniz falan filan diyorlar. Yani garip işler dönüyor FIBA'da da. O yüzden benim biraz bu turnuva beklentilerimin altında kaldı. Biliyorsun çok heyecanlıydım ama hafif bir mide bulantısı kıvamına geldi. Bir an önce bitsin de Euroleague başlasın diyorum ben açıkçası. Başka hocam aklına gelen bir şey var mı? Ee, bir düşünüyorum Eurobasket'te başka hangi temsilcimiz var diye. Benim çok aslında aklıma gelmiyor. Bildiğin Efes'te zaten Micic akıyor gidiyor. Yani Larkin de çok iyiydi şu ana kadar ama dediğim gibi sakatlığı vardı. O yüzden benim ekleyeceklerim bu kadar.
Hocam o zaman hafif hafif bölümü kapatalım. Eurobasket'te devam ediyor. Son olarak da şey sorayım sana. Biliyorsun Gürcistan'la enteresan durumlar yaşadık. O konu hakkında yorumlarını da alayım. Herkes yorum belirtiyor. Sen de belirt yani.
Ya şöyle Gürcistan'la ya bir kere o şey olayı fiyasko. Ee, bu soyunma odası olayı. Ki FIBA'nın herhangi bir organizasyonunda, ki ben daha önce de biliyorsun içinde de bulundum FIBA'nın. FIBA'nın herhangi bir organizasyonunda kendisini yazılı olarak haksız olduğunu ben hiç görmedim. Yani ben haksızım işte kusura bakmayın ya da tekrarı ya da bir özür. Ben böyle bir şey hiç görmedim FIBA tarafından. Hayatım boyunca görmedim. Olmayacağını da biliyordum. Yani ne kamera şeye çıktı ne başka bir şey çıktı ama bunun olduğunu herkes de biliyor zaten. Ya o zaten çok ayrı bir olay yani o artık sporcuyu tehdit eden o rekabetten farklı bir düzeye geçiyor. Şey olayları da çok kötü hocam. Genel Gürcistan'la alakalı. Yani bizim elli dakikada falan antrenman yapmaya gitmemiz, etmemiz. Ne bileyim Slovenlerin taksiyle maksiyle gitmesi antrenmanlara. Bunlar zaten ayrı bir rezalet. Ee, geçen gün Nurkic açıklama yaptı. Sen onu gördün mü? Yani dedi ben başkan olduğumda ilk iş oyuncu şartlarını <laughs> değiştireceğim. Çünkü yani siz milli takımı destekleyen, milli takımı temsil eden birilerine bu yaşam şartlarını sunamazsınız. Biz dört oyuncu, iki oyuncu bir yatakta yatıyorsa bunda bir sıkıntı var dedi. Genel olarak orada bir rezillik, oyuncuların da bir memnuniyetsizliği var bence. E, son olarak da bu yirmi iki saniye muhabbeti. Yani ben iki uzatmaya giden bir maçta yirmi iki saniyenin sonucu değiştirmeyeceği olayına ya gülüyorum sadece yani. Başka bir şey yapılır mı bilmiyorum. Ama dediğim gibi di- diğeri daha kötü yani bence. Yani e- eksik serbest atış atılıyor son bir buçuk iki dakikada. Orada da maç yine iki uzatmaya gidiyor. Yani o yüzden hocam FIBA'yı boş verelim. Euroleague zamanında iyi ki ayırmış.
Aynen öyle. Türkiye Basketbol Federasyonu'nda Karadağ baklava göndermişler.
<laughs> Gördüm evet. O da, o da çok iyi.
Tebrik ediyorum. Bence, bence böyle şeyler güzel. Ee, bakalım Fransa'ya karşı ne yapacağız?
Hocam Fransa'ya karşı ne diyorsun? Ben senin yorumunu merak ediyorum.
Hocam Fransa'ya karşı Rudy Gobert'in on iki sayı yirmi altı reboundluk bir maç performansını bekliyorum.
Fransa çok kötü ama bu arada bu bizim videomuz Fransa maçını çok erken aldılar zaten. Ergin Ataman ona da biliyorsun kızdı yani, biz Berlin, bizim Türklerin çok fazla yoğunlukta olduğu bir yerde on ikiye maç koyuyorsun. Yani burada bir art niyet arıyoruz falan filan dedi. Bilmiyorum bizim video o saate yetişir mi onu bilmiyorum ama videodan sonra ben bir tahmin yapayım. Bence yolun sonu. Ee, öyle hissediyorum. Bakalım.
Hocam ben de katılıyorum.
Hayırlısı.
Ben oyuncu tahmini yaptım. on iki sayı yirmi altı rebound Rudy Gobert. <laughs> Rebound rekoru kırabilir. Umarız tabii bambaşka bir senaryo olur ama Larkin'siz biraz zor gibi görünüyor.
Aynen öyle. Ee, videoyu o zaman yavaştan kapatalım. Biliyorsunuz ki Euroleague gündemi e, oldukça biz de bir şekilde size gündem yaratmaya, suni gündemler yaratmaya devam ediyoruz. Ama bu Eurobasket biraz tabii ki hem gelişmeleri durdurdu hem de odak orası oldu. Ee, biz bir şekilde yine sizlere karşı son dakika bilgilerini vermeye devam edeceğiz efendim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olursanız çok seviniriz. Çünkü bizim izleyicilerimizin yaklaşık yüzde doksan doksan beşi hala abone olmayan kullanıcılardan. Oradaki rakamlar da bizim işimize yarıyor. Bizim de buraya gelmemize bir motive sağlıyor diyeyim efendim. Bir önceki videolarımızı da izlemek için şurada bir yerde yine bir şekilde bulabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.